Bunu Bilmiyordum kanalının sevgili aboneleri. Merhaba. Göksel Kayahan ismini daha önce duydunuz mu? Daha doğrusu Kan Çiçekleri dizisinde oynamadan önce. Eminiz ki, bu ismi daha çok Kan Çiçekleri dizisindeki Cihan Karabey karakteriyle tanıdık. Hatta izleyicilerin birçoğu oyuncuyu görsel olarak, ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'a benzetiyor. Sahiden de Kıvanç kadar yakışıklı, karizmatik ve başarılı. Sevgili aboneler. Size göre Kan Çiçekleri dizisindeki oyunculuk performansıyla başrol oynamaya layık, başka bir erkek oyuncu kim olabilirdi? Eminiz birçoğunuz Göksel Kayahan olabilirdi söyleyeceksiniz. Evet. Kayahan gerçekten de bir oyuncu olarak bunu kanıtladı. Ama başrol oynamasa da, oynadığı dizinin de yıldız adayıdır Göksel Kayahan. Dizinin hayranları, seyirciye kendini sevdiren bu oyuncunun özel hayatı hakkında bilgi aramaya başladı. Biz de Bunu Bilmiyordum kanal ekibi olarak, Göksel Kayahan hakkında bilinmeyen gerçekleri sizler için derledik. Bakalım yakışıklı oyuncu gerçek hayatta kimdir? Özellikle ikinci sezonda daha çok ön plana çıkmayı başaran ve dizide Cihan Karabey karakterini canlandıran Göksel Kayahan, 3 Ekim 1995 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 28 yaşında olan oyuncu, gerçek yaşından çok daha genç gösteriyor. Kendisinden 2 yaş küçük olan Barış Baktaş'ın canlandırdığı Baran karakterinin kardeşi rolünde olsa da, bu durum hiç fark edilmiyor. Kayahan'ın boyu da uzundur. 186 cm boyunda olan oyuncu terazi burcudur. Bu oyuncunun hobilerini saymakla bitmez. Karda kaymayı mı söyleyeyim, at binmeyi mi, yoksa motor kullanmasını mı? Ayrıca bunların her birini professional olarak yapıyor. Yakışıklı oyuncu, set sonrası, zamanının büyük bir kısmını köpeği ile geçiriyor. Kayahan, Okan Üniversitesi, spor bölümü mezunudur. Evli değildir ve bilinen bir sevgilisi de yoktur. Üniversite yıllarından başlayarak modellik yaptı. İlk oyunculuk deneyimini 12 yaşında, henüz çocukken, Kılıç Günü isimli diziyle yaşadı. Üniversiteden mezun olduktan sonra oyunculuk eğitimi aldı. Genç oyuncu, Kan Çiçeklerine transfer olana kadar, Emanet dizisinde Bora karakterine hayat vermiştir. Kayahan, Kim Milyoner Olmak İster adlı yarışmaya da katılmıştı. Kan Çiçekleri dizisiyle büyük ün kazanmasının ardından, oyuncunun sosyal medyada da hayran kitlesi oluşmaya başladı. Onun Instagram hesabındaki takipçi sayı, kısa zamanda 135 bin kişiye ulaştı.
Peki siz Göksel Kayahan'ın dizideki performansını başarılı buluyor musunuz? Oyuncu ile ilgili kendi düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.